Genel Kurulu ve bizleri izleyen bütün emekçileri yürekten selamlıyorum. Şimdi gerçekten çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Günlerdir burada bütçe tartışılıyor. Ne söylense iktidar sıraları bu bütçe harika diyor. Birbirinin tam zıttı şeyler söyleyen insanlar var burada. Bu çok acayip. Ben bunun üzerine konuşmak istiyorum. Ama önce İçişleri Bakanı buradayken ona bir çift sözüm var. Şimdi geçtiğimiz günlerde Maraş'ta polisler tatbikat yapıyor arkadaşlar. Polis tatbikatının konusuna bakar mısınız? Grev yapan işçilere müdahale. Yani grev işçinin anayasal hakkı. Bu hakkı kullanırsa işçi ben ona polisle müdahale ederim diye tatbikat yapılıyor. Yani daha ne diyeyim, gerçekten bu anlayışı görüyoruz. Şunu sormam lazım ama bir kez bir kez hakkını arayan işçinin karşısına dikilen patrona dur dediniz mi? Hiç böyle bir şey görmedik. Başka da söyleyecek hiçbir şeyim yok İçişleri Bakanlığı'na. Hazineye geleyim. Bakın yıllardır burada bütçe tartışmalarını izliyoruz. Her bütçede birisi geliyor. Maliye Bakanı, Cumhurbaşkanı Yardımcısı, her şey çok güzel diyor, her şey çok güzel diyor. Sonra bir bakıyoruz gidiyor. Önce onu soralım. Madem her şey çok güzel, sizden öncekiler nerede? Diğerlerini bilmiyorum. Damat Bey galiba Londra'ya yerleşti. O gitti, onun yerine Mehmet Şimşek Londra'dan geldi. Açık söyleyeyim ne değişti bilmiyorum. Ama bakanın hakkını vermeye geldim buraya arkadaşlar. Şimdi bazen muhalefetten arkadaşlar konuşuyor. Diyor ki Bakan Bey başarısız, Bakan Bey bilmiyor. Ben açık söyleyeyim buna hiç katılmıyorum. Mesela söyleyin bana arkadaşlar, muhalefete soruyorum. Hangi milyoner çıkıp bu bakan başarısız dedi? Bakanın becerilerini bir gidin inşaat baronlarına bir sorun bakalım. Banka sahiplerine bir sorun. Bakanın en büyük başarısı finansal sermayeye müthiş karlar sağlamasıdır. Türkiye ekonomisinden yirmi dokuz ayda seksen sekiz milyar dolar faiz ve kar payı ödemesi yapmıştır. Yine bakanın görevi boyunca sadece gayrimenkul almak için Türkiye'den beş buçuk milyar dolar yurt dışına kaçmış. Yani biz burada asgari ücret için, emekli için üç binin beş binin pazarlığını yapıyoruz. Ama bakanın dediği gibi program tıkır tıkır işliyor, üç milyar lira faize gidiyor. Halka kaynak yok derken bütçeden vergi harcaması altında zenginlerin üç trilyon lirayı götürmesini kimse konuşmuyor. Ama çocuklar aç, okulda susuz, açlıktan bayılıyor. Olsun, program tıkır tıkır işliyor. on iki milyon yeni yoksul var. Programın işlediğinin daha iyi bir örneğini gösterebilir misiniz? Şimdi bakan geldi, bir sürü rakam söyledi, söyledi. O rakamlar hayata hiç uymuyor ki. Hayat istatistiğe sığmıyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Rakamların anlatamadığı bazı gerçekleri konuşalım. Yani şimdi burası koltuklar rahat. Kocaman, sıcak, ışıl ışıl.
Ama buradan gözükmeyen bir karanlığı var bu ülkenin. Ben onu, o yoksulluğu anlatayım. Yoksulluk nedir biliyor musunuz? Yaşamayı sadece nefes alıp vermek sanmaktır yoksulluk. Mesela apartman temizliğine giden bir ananın evladını biliyorum ben. Annesi yorulmasın diye tatil günlerinde hep annesiyle beraber gidiyor. Merdivenleri siliyor, paspas yapıyor, çöpü atıyor. Sonunda da gurur duyuyor. Diyor ki annem benim sayemde yorulmadı. Bu çocuk baba hasretiyle büyüyor. Üç kuruş para kazanmak için güneş doğmadan giden babası gece yarısından sonra geliyor. Yetmiyor, yurt dışına gidiyor. Çocuk hep babasını bekliyor. Babasının hayali ev sahibi olmak. Yaşam amacı çocuklarını okutmak. Evini yapıyor, çocukları okutuyor. Ama bu çalışmaya can mı dayanır? Evine girmeden, evladının diplomasını görmeden bu hayattan göçüp gidiyor. Şimdi açık konuşalım. Mesela bu çocuk büyüse milletvekili olsa bu bütçeye evet der mi ya? Mesela beslenme çantası boş bir çocuğun annesi burada aramızda olsa el kaldırıp evet diyebilir mi? Ay başında maaşını alıp eve gidene kadar bitiren, kirayı ödeyemeyen bir işçi baba evet diyebilir mi bu bütçeye? Torunuyla pazara giden emekli amca onu bırak, onu bırak, onu da bırak diye diye buraya gelse evet diyebilir mi? Şimdi arkadaşlar bakın, ben sizi şaşırtacak bir şey söyleyeyim. Ben size hala şaşırıyorum. Yani sayısız örnek verebilirim bu kadar insanı ama siz iki elinizi kaldıracaksınız. Evet, evet, evet diyeceksiniz. Bu kadar saydığım saymadığım şey var. Süre bitiyor. Nasıl anlatacağım? Bir şiir al, okuyayım size. Uyuşmayız, yollarımız ayrı. Sen ciğercinin kedisi, ben sokak kedisi. Senin yiyeceğin kalaycı kapta, benimki aslanın ağzında. Zaman yetmeyecek. Devamını da bir zahmet siz okursunuz.
Tamamlayın, buyurun.
Buradan da neden evet dediğinizi anlayacaksınız zaten. Ben şunu söyleyeyim. Biz ciğerci kedisinin bütçesine, üstelik sokak kedilerinin de yemeğine dike, göz diken aç gözlü ciğerci kedilerinin bütçesine hayır diyeceğiz. Ve sakın unutmayın arkadaşlar, buraya tarihe de bir not düşeyim. Halkın ekmeğiyle oynayanlar sarayda bile huzur bulamazlar. Sarayın ışıkları mutlaka sönecek. İşte o zaman bu halkın yüzü gülecek.